Ama ne yazık ki yobazların en büyük silahı dini ön plana koyarlar.
Dinle siyaseti karıştırıyorlar ya. Sen bir ülkeyi dinle yönetemezsin.
Bana Avrupa'dan bahsetme.
Sizde, sizleri dinliyorum ben.
yirmi tane ülke gezdim.
Sizleri dinliyorum ben.
Hırsızlığı yapıyor. Senin benim üzerine atıyor ya.
Bedava çalışıyor insan, bedava. Bence orada.
Nasıl bedava çalışıyor ya? Ne yalan söylüyorsun ya?
Ben mi?
Ben çok iyi biliyorum. Ben hukukçuyum ya. Niye ayakçılık yapıyorsun, Avrupa'da yaşıyorsun?
Ben, ben araç, or, oranın hareketini söylüyorum ben sana.
Niye Türkiye'de yaşamıyorsun? Niye?
Anı Yeliz Yeliz. O şoför nasıl?
O söyledi, ne düşünüyorsun?
Ya manyakın teki o ya. Onunla siyasetçi mi olur ya?
Kaç yaşındasınız bak hala çalışıyorsunuz, onu bırakın. Yurt dışındakiler sizin yaşınızda yatıyor ya.
Niye?
Sizin yaşınızda yatıyorlar ya.
Doğru. Ha, yani istersek yatarız.
Sizi yapma ben hayır onu ben de sizi savunuyorum.
İstersek yatarız.
Kim geliyor burada savunuyor Allah için ya?
İstersek yatarız.
Ya işte ben de onu demek, yurt dışındakiler.
Bana
A, direkt
ha.
Ben, ben altmış yaşındayım. Bak ben, ben ta emekli olamamışım.
direkt otuz yaşına geliyorlar.
E, elektrik parası yatıramıyorum. Konuşuyorsunuz burada.
Aynen direkt otuz yaşına geliyorlar.
Boş, boş, boş yani.
Adam devletten gelen parayla geçiniyor.
Bitti, ülke bitti.
Aynen doğrudur.
Adam devletten gelen
Doğru.
Doğru söylüyor bayan yani.
parayla geçiniyor ya.
Biz orada doğma büyüme oralıyız. Biz biliyoruz.
Allah rızası için kim geliyor savunuyor?
Oranın evet.
Burada iyiyiz diyen varsa.
Evet.
Siz e, Solingen'i biliyorsunuz değil mi? Sol,
Solingen'i biliyoruz. Solingen orada o katliam oldu ya, şey yaktılar, evleri yaktılar.
Peki bu adam, bu adam Almanya'da iktidara gelmeden önce mi daha hürdü? E, Almanya çok iktidara geldikten sonra.
Abi boş verelim. Almanya'yı boş verelim ya. Şimdi konu konu bizim kendi ülkemiz. Boş verelim Almanya.
Ama kendi ülkemize gel.
Şimdi sana sorayım kardeşim.
Sor abi.
Şimdi A K P milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı dedi ki şu andaki dedi yapılan doğalgaz, elektrik zamları C H P yüzünden dedi.
C H P dedi. Ya.
Ne düşünüyorsun?
Abi.
Ya yirmi sene mi bunlar başlıyor ya?
Şimdi bak C H P olmasa, C H P olmasa sen olacaksın suçlu.
Ne C H P'nin ya? Sen suçu yap.
Sen olmasan ben olacağım. Sonra ol... Abi ben öğrenciyim ya. Ben öğrenciyim. Manavgat'ta oturuyorum. Benim kira kira dokuz yüz veriyorum. Onu geçtim. Benim elektriğim üç yüz lira geldi. üç yüz lira. Aa, çıkartıp gösteririm faturasını.
Ben tek kişi yaşıyorum. sekiz yüz bin lira elektrik parası geldi kardeşim. sekiz yüz bin lira.
C H P yüzündenmiş.
Kim C H P'nin?
Öyle diyor.
yirmi sene bir C H P vardı ülkede yani.
Ya C H P olmasa o suç bizim olacak.
Haram olsun ya.
C bizim olmasak onun olacak.
Bu ülke böyle olmaz.
Abi o
Yaptığı suçu, yaptığı suçu başka birine atıyor hemşerim. Kendi işler suçu, hırsızlığı yapıyor. Senin benim üzerine atıyor ya.
zaten gidişle
Ha? İşin içinden çıkamıyor. İşin içinden çıkamıyor. Çıkacak bir şey yok. Bunlar tarikatçı ya. Müslüman birbirine giriyorlar. Hepimiz Müslümanız Allah'a şükür.
zaten abi zaten olay o. Dinle siyaseti karıştırıyorlar ya. Sen bir ülkeyi dinle yönetemezsin. <laughs> Sen sen bir ülkeyi, sen bir ülkeyi dinle yönetemezsin ya.
Buyurun.
Sen yine seni götürürler.
Dikkat edin bak.
Boş ver. Git yeşil, yeşile sor. Yeşil yeşil. O anlatıyor ya, şoförü var ya, şoförü.
İşte Ahmet Hamdi Çamlı, Yeliz.
Şoförlük ha ha. Anı Yeliz Yeliz. O şoför nasıl?
O söyledi, ne düşünüyorsun?
Ya manyakın teki o ya. Onunla siyasetçi mi olur ya?
Arif Bey, faturaları da söyledi, konuşmuyorlar.
Bu insanlar namkör. Buradan uzaya yol yapmışız. Hala bunları konuşuyoruz ya. Yeliz meliz boş işler bunlar.
Abi üstündekinin anlamını biliyor musun?
Bak bak. Attack on Titan boş verin.
Oo ne güzel.
Ama fatura yedi yüz sekiz yüz lira, o nasıl olacak bu?
<laughs> İzlemişler Attack on Titan'ı.
Lütfen.
Abi
Ben bu şimdi gidiyorum. Fatura ödeyeceğim. Bakalım nasıl ödeyeceğim.
He?
Kredi çekerim.
Bak şöyle
Sonra geri gel. Bunlar namkör.
kimden kör değil mi?
Çavuş, ben bir şey daha söyleyeceğim. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki e, Avrupa'da şey yapılacak ya, kanal açılacak ya, onun parasını ödemeyeceğim dedi. Doğru mu?
Ne dedi? Kanal İstanbul'un dedi parasını müteahhitlere dedi ben ödemeyeceğim dedi.
Ödemeyeceğim. Ödemeyeceğim dedi. Tamam, normal bir şey ödemeyebilir. Ama e, yakın zamanda elektrik parasını yine ödemeyeceğim dedi.
Evet.
Bu doğru mu?
Söyledi.
Yarın bu adamlar iktidara gelirse, ben parti gözetmiyorum. Dese ki ben sizin paranızı ödemiyorum dese siz ne yapacaksınız?
Ne bir daha abi bir daha söyler misin?
kendi kendine çalışıyorsun. Bak o senin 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 dediğin o Kanal İstanbul. O e, bir dakika bir dakika bir dakika beni dinle. Seni Türk e, Türkiye kanunlarında şey, şey etmeyecek diyor. Sen ondan faydalanmayacaksın. Direkt İngiliz İngiliz kanununda ne yargı edeceksin diyor.
İngiliz mahkemeleri senin muhatabın.
Benim ülkem nerede o zaman? Ha?
Ben onu söylemine diyorum. Söylemine diyorum.
Benim ülkem nerede?
Yarın şey ödemiyorum dese
Ana geldi mi alın Kılıçdaroğlu C H P, C H P. C H P. Oğlum bak bin dokuz yüz kırk altı bak Marshall Operasyonu'ndan bugüne kadar Türkiye yöneten hep sağ muhafazakarlardır. Ne yaptılar? Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda çıktı. Sanayisinde tut, her şeyini tut. Kendisi hepsini Türkiye'de oturttu. Norveç ne yaptı? Geldi karma ekonomi politikasını aldı götürdü. Hala onlar uyguluyorlar. Şu an onların e, fon, varlık fonları artı bakiyede. Sen niye artı bakiyede olmuyorsun?
Valla bizim Türkiye işte önü göremiyorum ben.
Eyvallah. Çok teşekkürler abi.
Önü göremiyorum.
Hadi güle güle.
İlave, İlave T V.
Kapatalım. Ee, evet buyurun.
Kapatma, seni seviyorum.
Ben de sizi seviyorum.
Ee, beni tanırsınız aslında.
Evet.
Ben şu an kızım burada Akdeniz Üniversitesi'nde okuyor diye kızımın yanına geldim. Bugün de İstanbul'a devam ediyorum.
Hoş geldiniz.
Şimdi yargılandın sen. Niçin yargılandın? Gerçeklere aykırdığın için yargılandın.
Evet.
Şimdi yobazlar ve cahillerin birleştiği bir toplumun geleceği olmaz. Bunu bilmek lazım.
Evet.
Şimdi gençlere en gıcık kaptığım noktalardan bir cahil insanlarımız var. Yani aylıkçı elemanlar var. Bizim Türk sinemasında figüran olduğu gibi. Mesela şimdi burada bir kamera var, sahne çekiyorsak, figürana ihtiyacımız varsa ne yapıyoruz? Figürasyon eleman alıyoruz. Bizim dediğimizi yönetiyor. yirmi sene önce diyor, yıl bin dokuz yüz yetmiş dört, Amerika posta koydu, İngiltere posta koydu, Almanya, Fransa posta koydu.
Hamburger.
on dakika daha Ecevit Kıbrıs'a girmeseydi Kıbrıs diye bir yer kalmayacaktı.
Hani kuyruk vardı ya, tüp kuyruğu ya kuyruğu var diyorlar ya. Şimdi yirmi sene ambargo koydular Ecevit'e. yirmi sene. O zaman yine kuyruk vardı ama insanlık vardı, kardeşlik vardı, dostluk vardı. Gidip yağ isteyebiliyordun, ekmek isteyebiliyordun, her şeyi isteyebiliyordun. Şimdi insanlık duygularımız bir kağıt parçasının esiri olmuş. Bakanın dediği gibi hayaline gelmeyen bir şarkı söyledi, oysa gerçekleri söyledi. Ne dedi? sekiz lira olacak dedi, dokuz lira olacak, on lira olacak. Cahil halkımıza diyor bizim işimiz dolarla değil. Oysa tuvalete gitsek bile dolar harcıyoruz. Bilgi yok, ilim yok. Bilimle ilginin bir arada olmadığı bir toplum zavallı bir toplumdur. Hani filmlerde biz kötüyüz ya, kötülük yapıyoruz ya, insanlara vuruyoruz, çocukları dilendiriyoruz. Oysa biz bir karıncayı incitmeyecek kadar merhamet taşıyan bedenlerden biriyiz. Ama ne yazık ki yobazların en büyük silahı dini ön plana koyarlar. Anladın mı? Ön plana koyarlar. Namaz kılıyorum. Namaz bir ibadetse senin vicdanınla namaz arasında kimsenin duymaması gerekir. Sır kapısını çekiyordum Samanyolu'na, dinleyin bak ben yargılanmıyorum. Sır kapısını yazan benim. Cennette cehennemi yazan benim.
Sen, sen biliyorsun o zaman.
Ha, ben çok iyi biliyorum, ben hukukçuyum ya. Ben tabii cahil adam değilim ki.
E ben de cahil değilim.
Ayakçı da değilim.
Ben de cahil, ayaşlı değilim.
Ha, ayakçısın.
Ben ayaşlı değilim.
Ha.
Ben Avrupa'dan geldim, burada sizleri dinliyorum. Sizde, sizleri dinliyorum ben.
Bana Avrupa'dan bahsetme. yirmi tane ülke gezdim.
Sizleri dinliyorum ben.
İtalyanlarla film çektim. Amerikalılarla çektim.
Burada ne?
Japonlarla çektim. Suriyeli çektim. Şah dönemini arıyorlar. İran Şah'ın, İran'da film çektiğim zaman Şah bizi karşıladı. İran dünyanın en güzel memleketidir. Suriye. Ben o ülkeleri hep gezdim. Avrupa'yı bana bahsetme. Ben Avrupa'yı sevmiyorum.
Avrupa'yı kastediyorsunuz onun için. Avrupa'da bedava çalışıyor insan, bedava. Bence orada.
Nasıl bedava çalışıyor ya? Ne yalan söylüyorsun ya?
Ben mi? Sen orada sen
Sen niye yalan konuşuyorsun?
Filmden bahsediyor ya.
sen yalan konuşmuyorum bak.
Sen niye yalan konuşuyorsun? Yalan konuşuyorsun.
Sen sen işsiz misin? Ben ben işsiz miyim orada?
Bir dakika.
Dur bir de beni dinle.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dinle.
Bir tane beni dinle sen.
Sen beni dinle.
Bir tane dinle onu sen, ben seni dinleyeceğim.
Sen Avrupa dersen Avrupa'nın yağcısısınız.
Topla on cahili bir şey anlatamazsın. Cahile bir bok anlatamazsın.
Dört mevsimi bir arada olan bir ülkeyi bana anlatsana.
Abi cahil cahil konuşma burada. Ne?
Sensin cahil.
Ben cahil. Ben cahil.
Bana bak, o dünkü çocuk benim kızım.
Tamam abi cahil sen.
O benim kızım.
Senin gözünde cahil.
Bana cahil demesin o zaman.
Ha, cahillik yapıyorsun.
Abi.
Sen, ya da sen de yapıyorsun.
Avrupa'yı bana ön plana koyma.
Bak ben sana Avrupa'yı anlatayım da söyle. Bak orada o o
Anlatma ya, ben Hollanda'ya, Fransa'ya gidip para bin lira yömye alan bir insanım.
o or, oradaki in, işsiz insan var ya, oradaki işsiz insan var ya, oradaki insan, işsiz insanın belediyesi var ya, geliyor oradaki senin sabununa, şampuanına bakıyor.
Bana niye anlatıyorsun?
Ne kullanıyorsun diye, ondan sonra da seni bir lira bedavaya çalıştırıyor.
Çok güzel, çok güzel.
Haberin var mı?
Bir dakika, bir dakika.
Abi buradaki herkes sana gülüyor, haberi yok.
Orada asgari, asgari ücret kaç lira biliyor musun sen?
Bir dakika, beni dinle beni.
dokuz lira saat ücreti.
dokuz lira saat ücreti orada Avrupa'nın.
Abi sen burada ne kadar, kaç tane alabiliyorsun?
Ya beni
Ben bin beş yüz lira
Abi
bir
maaş alıyorum.
bir saniye.
dakika, ben bir kelime söyleyeyim gideyim.
Bir saniye sakin.
Tamam söyle abi.
Niye ayakçılık yapıyorsun, Avrupa'da yaşıyorsun?
Ben, ben, ben araç, or, oranın hareketini söylüyorum ben sana.
Niye Türkiye'de yaşamıyorsun? Niye?
Kendi
Burada yaşıyorum bak şimdi, burada yaşıyorum.
Bak ben bak ben vatanımı
Sessiz,
Ben burada yaşıyorum.
bölmedim.
sakin.
Ya niye alacağız araya?
Kendisi geldi.
Ben kendim, ben kendim geldim.
Kendisi geldi abi. Ha, kendisi geldi abi.
Ben kendim geldim.
Kimse araya almadı.
Namazı konuşmayın. Namaz insanların inancı.
Yok, namaz yok.
Namaz hakkında konuşmayalım.
Namaz demedi. Namaz demedi.
Bak
Namaz demedi.
Cuma var yok, cuma var yok karışmayın.
senin ismin ne? Senin ismin ne?
Benim Ömer ismim.
Şimdi din nedir abi? İbadet.
Biz dini konuşmayalım. Din inançtır.
Ama bir şey söyleyeyim kardeşim, ben anlatıyorum. O vicdanımızdır, merhametimizdir değil mi? O gizli olması lazım. Onun reklamı olmaz.
Tamam mescitten.
Ha, benim söylediğim bu.
Onu söylüyor abi.
Tamam kılıyor zaten.
Abi sen anlamadın. Burada ne demek istiyoruz biliyor musun?
Ha.
Dini biz kullanmıyoruz. Baştaki kullanıyor.
Dini kullananlara konuşuyorum.
Sen bir dini kullanaraktan ülke yönetemezsin.
Dinciyle dindarları ayıralım. Dini çok konuşmayalım.
Tamam, ben baş, biz baştakinden bahsediyoruz.
Dindar insanlar, dindar insanlar bağırmaz, çağırmaz. Sakin sakin konuşur. Dinci insanlar din üzerinden siyaset yapan insanlar. O ayrı. Ama dini, namazı, cumayı burada söz konusu yapmayalım. Herkesin bir inancı var. He.
O dönemlerde
kötü ya. A K Parti anıt adam kendi ülkesinden, kendi milletinden kaçınıyor.
Abi bak,
Yolları kapatıyor. Kendi ülkesinden kaçıyor ya.
en mutlu ülkelerde Japonya birinci sırada, en ilk beş sırada geliyor. Neden abi? Çünkü ülke dinle yönetilmiyor. Japonya'da Şinto'ya inanan var, Budizm'e inanan var, ateisti var, Hristiyanı var. Anladın mı? Çünkü dinle yönetilmiyor ve en mutlu ülkelerde ilk beşe neden giriyor? Çünkü adam siyaseti dinle bir tutmuyor.
Siyaseti dine alet.
Baştaki ikide bir yok onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var. Abi ne alaka Allah rızası için. Ve Türkiye'deki herkes Müslümanmış gibi konuşuyor abi. Burası işe gelince Türkiye özgür bir ülke. Türkiye abi burada açık konuşayım, biri atıyorum ateistim desin. İkinci günü vurulursun, öldürülürsün. Hiç özgür bir ülkede değiliz biz. Hiç kimse gelip bana burada demesin biz özgürüz. Ne özgürlüğünden bahsediyorsunuz abi Allah rızası için ya. Yemin ederim burada yani dinle yönetilen bir ülkede zaten bu gidişle Suriye Arabistan, <laughs> Arabistan'a döneceğiz. Çok ciddiyim. Arabistan biz de yakında Müslüman olmayanları herhalde kesecek, bitirecek. Çünkü turisti öldürüyorlar abi. Turisti kendi e, ırkımdan biri öldürüyor. Adam geziyor durduk yere bıçaklıyor. Sebebi neymiş? Ateistmiş. Gavurmuş. Yani biz böyle bir ülkede yaşıyoruz. Geliyor abi bana dinden bahsediyor. Sen burada dinden konuşamazsın. Konumuz siyaset bizim.
Ha, bir espri vereyim de. Sen ne telefon kullanıyorsun? Çıkar bakayım, çıkar.
Ama biri demiyor ki bu teknoloji mecbur ya. Gençler bununla ders yapıyor, bununla. Bu olmadan olmuyor ki.
Abi artık kütüphane falan. Abi zaten topla on kişiyi böyle, onu da koyun olsun, tamam mı? Sen bunları anlatamazsın lafı, tamam mı? Bir çoban aslında koyuna anlatır. Çoban gel der, koyun gider.
Sürü psikolojisi.
Hayır hayır, gel der gider.
Gerçekten bizim insanlar gerçekten sürü gibi, anladın mı?
İşte ben de onu demek istiyorum. Sürü. Burada ben mesela atıyorum büyük bir dayı, AK Parti'yi destekleyen dayı olayım.
Her insanın başına bir insan lazım.
iki üç tane de dayı olsun, ben A diyeyim, onlar da A der. Kimse burada özgür düşüncesini söyleyemiyor ama bu insanlık da ben burada söylüyorum, belki ikinci gün go to the Silivri olurum belki. Bilin belli de olmaz şimdi.
Hocam şimdi Avrupa diyorlar, Türkiye diyorlar. Hani Türkiye çok özgür bir ülke diyorlar. Ben Avrupa'ya da çok gittim mesela. Kendi kendi ülkemde mesela örnek göstereyim. İki adım atıyorsun, polis durduruyor, kimlik soruyor. İki adım atıyorsun, polis durduruyor, kimlik soruyor. Avrupa'da birçok ülkeye gittim. Pasaportla gidiyorsun Avrupa'ya. Bir tane polis durdurmuyor seni.